Biraz bak uzuyor adam. Oğlum açsana biraz. Hey Bulut. Aç biraz ya. Önden atlama atlama. Dizlerin üzerine gel. Evet çabuk. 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 Uza. Hadi. Dizlerin üzerine geleceksin. Başlamaya. Başlamaya gel. Uza. Çabuk. Oyna bakayım. Son iki. Bir. Bir tane onda. Hadi yavrum bakayım. Bir tane bende. Hadi yavrum bakayım. Geç. Geç hemen sıranı geç. Uza. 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 Uza bakayım. Topa değil. Uza. Evet, uza. Uza. Bırak. Kalkacaksın üzerine. Adım atacaksın. Yatacaksın alacaksın. Başla. Evet aferin. Hop. Git yerine. Evet. Hareketler uyumlu olsun. Bir şey öğrendin sen de. Konsantrasyon. Dizlerin üzerine gel, adımını öne at. Heh, bu aferin. Dizlerin üzerine gel. Adımını at. Evet. Dizlerin üzerine gel. Hadi bakayım evlat. Adım at. Dizlerin üzerine gel. Adım at. Evet. Dizlerin üzerine. Son. Aferin oğlum. Bırak. Geç. Gel. Görüyor musun? Adımını öne at. Hızlı. Gel. Çabuk git yerine. Adımını öne at. Yat. Aferin oğlum. Adımını öne at. Yat. Nasıl uzuyor görüyor musun? Bu ayakları kuvvetlense bunun var ya. Adımını at. Yat. Aferin oğlum. Kalecilik yakışıyor buna. Adımını at. Yat. Aferin oğlum. Gel bakayım. Sonra yat. Evet. Adımını öne at. Yat. Gel. Ortada kaleyi. At adımını öne. Yat. Git yerine. At adımını. Yat. Aferin oğlum. At adımını öne. Yat. Kustu. Hadi buyur. Kustu görüyor musun hocam? At adımını öne. Yat. Yemek yerken ya oğlum geçmedin yemeğe. Ben kustu gibi gördüm. At adımını öne. Yat. Uza. At adımını öne. Yat. Uza. Son. At adımını öne. At adımını öne. Bırak geç. Doğru pozisyonunda doğru yatış. Teknik bu. Gel bir ortaya. Uza. Git araya. At adımını öne. Acele etme. Evet uza. Öne öne. Yana değil öne. Adımını öne at. Heh. Evet oyna. At adımını öne. Uza.